Daha önce hiç nehir havza bölgesi diye bir terim duydunuz mu?
Tabii ki duydum.
Duymadım.
Duymadım.
Bilmiyorum.
Nehir havza bölgesi, nehirin ilk çıktığı gözeden denize döküldüğü veya son bulduğu yer.
Sizce Türkiye'de kaç nehir havza bölgesi vardır?
yirminin üzerinde olabileceğini düşünüyorum.
Aa, tam olarak bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kaç tane olduğunu bilemiyorum şu anda.
yirmi beş herhalde.
Siz hangi nehir havza bölgesinde yaşıyorsunuz?
Valla ben Erzincan'da yaşıyorum. Bir tarafı Karasu, bir tarafı Fırat'a bağlı.
Nehir havza bölgesi tam olarak
Gediz Havzası'nda, İzmir'de yaşıyoruz.
Bilmiyorum, Marmara mı olsa gerek. Nedir? Nedir? Cevap nedir?
Havza koruma eylem planı ya da nehir havza yönetim planı gibi planları daha önce hiç duydunuz mu?
Evet, televizyondan izlediğim kadarıyla duydum. Bu konuda çalışmaların olduğunu da duydum.
Hayır, duymadım.
Hayır, duymadım.
Hayır.
Sularımızın kalitesini tehdit eden en önemli iki sorun sizce nedir?
Siyanürlü çalışmalar, doğa kirliliği.
Sanayi bölgelerinin atık suların şuursuzca önemli yerlere atılması, dökülmesi, filtre edilmeden dökülmesi bence bu çok önemli. İyi suyun da, kullanılacak suyun da düşünülmeden kullanılması.
Suya daha çok muhtaç olduğumuz bir dönemde aksine su üretim yerlerini devamlı yapılandırmaya açık tuttuğumuz için bu bölgeler ölmektedir.
Bilinmiyordu bu tür yerlerin ne kadar faydalı olduğu. Su en değerli varlığımız şu anda.
İyi su dediğimizde siz ne anlıyorsunuz? İyi su sizce nasıl olmalı?
Vallahi iyi su e, tatsız, kokusuz, renksiz, içiliyorsa içilebilir, kullanılıyorsa kullanılabilir bir su olması lazım.
Damıtılmış su olmalı.
İnsan sağlığına uygun olması, minerallerle de yoğun olması.
Hastalıklı sular belli oluyor zaten. Rengi beyaz olmuyor. Sarı sarı oluyor. Onları istemiyorum ben.
Kaynağından, doğasından belli. Doğadan gelen sudur.
İçilebilen su iyi sudur.
Havza yönetim heyetlerinde sivil toplum kuruluşlarının katılımını önemli görüyor musunuz?
E, tabii ki.
Her ne konu olursa olsun o konunun ayaklarından biri sivil toplum kuruluşları olmalı. Eğer onun karşısında da bir engel varsa mutlaka bizlerin ona tedbir alması lazım.
Tabii ki önemli çünkü halkı bilinçlendirecek olan asıl kişiler sivil toplum kuruluşlarıdır. Ve halk bilinçsiz olursa bu kirlilik olsun, çevreye karşı duyarsızlık olsun artar.
Tabii ki de önemli. Çünkü sivil topluma ait zaten sularda. O yüzden tabii ki önemli.
Türkiye'de su kanunu var mı? Sizce olmalı mı?
Türkiye'de su kanunu var mı? Bilgim yok.
Ben de bilmiyorum var mı ama bence her yerde olmalı. Sadece hani Türkiye'de de değil. Belki vardır, onu da bilmiyorum ama en azından insanlar bilinçlenir. Biz bilinçleniriz. Yani biz de bilmiyoruz sonuçta.
Yoktur büyük ihtimalle, yok da.
Su kanunu da var, toprak kanunu da var ama uygulaması yok zannedersem.
Galiba var değil mi? Yok mu yoksa? Hayır mı? <laughs> Olmalı elbette, yani bu tarz şeyler e, oyuna gelmez.
E var tabii.
Var tabii, yok mu?
Olduğunu zannetmiyorum ama olmalı.
Türkiye'de bahsi geçen su sorunlarını düşündüğünüzde aklınıza hemen gelen iki örnek var mı?
Ee, Tarihi Hasankeyf.
Mesela Ömerli Barajı, Terkoz Gölü Havzası, Istranca bölgesi hızla yapılaşmaya açılıyor, imara açılıyor. Ee, bu bölgeler kaynak suları veya içme suları koruma havzası olduğu halde yapılaşma var.
Asos'ta, Kaz Dağları'nda bir sürü dere var. Bu derelerin hepsinden su içerken ben içmez oldum. Korkuyorum. Suyu görüyorum, haber aklı falan kalmıyor ki dağ suları bunlar. Herkesin kendi üstüne düşeni yapması lazım.
Yani bütün bölgelerin böyle bir su sorunu olduğunu düşünüyorum.